Evet. Ee, şimdi bu e, bizim projemizin e, bir başka önemli bacağı olan e, güzel ev, bir evdeyiz. E, sağımda Orhan amca var, solumda Gürcan teyze var. Bunda, e, kendileri sevgili Namık'ın e, kıymetli e, babası ve annesi. Şimdi e, onlara e, bizim Tarsus e, geçmişimizle ilgili sorularımızı ileteceğiz. Şimdi önce şeyle başlayalım. Ee, sizinle başlayalım Gürcan teyze.
Evet.
Ee, yıl bin dokuz yüz altmış dokuz.
Evet.
Siz o zamanlar Ankara'da oturuyorsunuz.
Evet.
Nereden aklınıza geldi? Ta Ankara'lardan gidişi gelişi de zor. Bu küçücük çocuğu şimdi böyle kocaman da o zamanlar küçüktü.
Ah.
Ee, Tarsus'a göndermek.
Vallahi işte aileden gelen bir alışkanlık. Kayınbiraderimin, görümcemin çocukları orada okuyorlardı. Namık küçüklüğünden beri oraya gitmeyi aklını hepimiz arzu ediyorduk. Kendi de çok şükür imtihana girdi ve başarılı oldu. Ayrıca biz Kadıköy'deki Anadolu için de müracaat etmiştik. Hemen haber gelince Tarsus'tan kalemi kağıdı çıkardı. Ondan sonra ve Tarsus'a karar verildi zaten. İşte kaydını yaptırdı babası. Hemen.
Evet. Ee, çok çabuk karar vermişsiniz çünkü e, Namık'ın e, numarası altı yüz yetmiş yedi.
Ha.
E, çok iyi hatırlıyorum değil mi Namık?
Evet.
Doğru doğru.
E, demek ki benden daha önce karar vermişsiniz. Benimki daha ileride bir numara.
Hemen. Hemen.
E,
Ya karar yıllar önce verilmiş zaten.
Karar yıllar önce verilmiş. Ve işte altı yüz yetmiş yedi anneannesinden her şeye işlendi o altı yüz yetmiş yedi.
doğru.
Çeyizinin hepsinde
Doğru, çeyizimiz vardı evet.
Doğru.
hala durur.
Doğru. Doğru.
Daha yeni verdim battaniyesini kadına. Onun, onun için
Evet. Peki. Şimdi Orhan amca, e, şey e, bu e, oğlunuz e, tamam, bir de çok güzel küçük bir kızınız var. E, e, o zamanlar daha da küçük epey. E, siz tabii babalar kızlarına daha çok düşkün oluyorlar. Namık'tan da biliyoruz. E, özlemediniz mi oğlunuz kalktı gitti e, ta Tarsuslara?
E, özlenir tabiatıyla ama onun istikbali için bunu katlanmak zorundaydık. Çünkü daha evvelde işte abimin çocukları orada okudu. Onlar da adeta yarış gibi bir şey oldu. O bakımdan en iyi şekilde okumasını arzu ettik. Onun için fazla şey yapmadı yani.
hiç de pişman olmadık.
Pişman olmadık.
Çok güzel. Peki e, altmış dokuz Ağustos sonu, Eylül başı e, okulun ilk açıldığı günü hatırlıyor musunuz?
Aa tabii bu Ankara'dan gittik.
Onu he.
Ondan sonra hatta yerleştirdim. Yanımda da Ankara, Adanalılar şey yapıyordu. Tabii daha bir biz memur ailesiyiz. Onlar daha şeyli. Ondan sonra ben de hevesle Namık'ı güzel hazırlamıştım. Biz geceye kaldık.
Hı.
E, otobüsten döneceğiz geceliğin.
Evet.
İşte monatır vardı sizin yatak. Hepsi çocuklar başladılar ağlamaya. E ben de zaten ağlamaya yer arıyorum. Ondan sonra bıraktık. Namık da geldi, Vamık da, Suha da bizi otobüse geçirdiler.
Hı.
Ben ağlayınca Orhan şey yaptı, kızdı. Dedi ki çocuğu şey yapıyoruz hakikaten ben hala gözlerim dolar. Namık'ı öyle bırakıp gitmek hakikaten çok zor oldu.
Evet.
Sonra yirmi dokuz Ekim'de bizim yakın bir komşumuz gidiyordu. Onlar da gelmişler, ziyaret ettiler. Namık'a paket yolladım ben. Ondan sonra çok dediler, yok memnun hayatından, üzme canını Gürcan. Onun için çok zor, ilk evvela alışması zor oldu. Fakat sonra da o şey yaptıkça, geçtikçe alıştık. Alıştık.
Peki şimdi e, biz hepimiz e, küçük Berna'yı hatırlıyoruz. E, Orhan amca, Namık abisi okula gittiğinde e, Berna ne yaptı evde? E, onun eksikliğini hissetti mi davranışlarında? Ben abimi özledim falan dedi mi? Hatırlıyor musunuz?
Onu pek hatırlayamıyorum.
Onu hatırlamıyorsunuz.
Çok
Hatırlayamıyorum.
Evet.
küçüktü yani.
Evet, Berna o zaman evet.
Berna sekiz yaş aralı.
Ha, o zaman daha yeni
Üç yaş.
Ben gittiğimde iki
doğmuş.
Ha, iki
yaşında.
Belki farkında bile değil.
yaşında. Ha, evet evet.
Hmm, hmm.
Evet, evet, evet.
Farkına vardığında da şey demiştir. Ya kim bu abim, arkadaşları böyle garip garip insanlar evimize geliyor demiştir.
Adet böyle dedi. Yok, adet böyle dedi ve hepinizi bir abisi kabul etti.
Evet.
Hala öyle devam eder.
Evet.
Ondan sonra öyle takılırlardı zaten Kalyon'un annesi filan. Ondan sonra ah işte mezuniyetine yok arada da geldik.
Doğru. Doğru. Hmm.
Ondan sonra mezuniyetine de geldik.
Peki babam şeyi hatırlıyor mu? Ha, ben hazırlıktayken bir sabah aniden babam gelmişti.
Ha, hazırlıkta mı ikideyken mi?
Veli görüşme. Hazırlıkta hazırlıkta veli görüşmesine biz basket oynuyorduk altıda.
Ya.
Sahada babam çok yaşamıştı.
<laughs>
Hmm.
<laughs> Tabii.
Evet, evet hatırlıyorum.
Değil mi? Bir sabah <laughs> altıda.
Niye çok yaramazlık mı yapmıştın ki veli görüşmesine geldi baban?
E, bilmiyorum, bilmiyorum. Niçin gelmişti onu hatırlamıyorum.
Hayır, kim bilir?
O orta ikideyken ben hatırlıyorum.
Yok, ortadaki de şey, sınıfta kalıyorduk az daha.
Ee, onu
Ha ha.
Ha.
hepimiz o o derdi yaşadık orta ikide. Ben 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 de yaşadım.
Ah.
Ha.
Ah ya. Namık'ın o işte şeyden
Bir İngilizce öğretmenimiz vardı.
Etraftan
E, Avustralya'dan gelmişlerdi karı koca.
Evet. Water'lar.
Water'lar. Onu e, orta ikide okuyan herkes onları hatırlar. E, <laughs> hatırlamamak mümkün değil yani.
Mümkün değil yani.
Çünkü vakaydı yani kendileri. <laughs>
işte şey bir sefer beraber işte karşılıyoruz otobüsten. Geciktiler. Ahmet Kalyoncuoğlu'nun babası karşılıyor.
Hmm.
Ondan sonra işte meğerse otobüs kaza yapmış yolda.
Hmm.
Başka otobüse transfer etmişler.
O doğru.
Ve ikmale kalmıştı kalyon. Annesi söyleniyor. Ondan sonra annem de dedi ki ondan sonra söyle dedi şey yaptın o zaman kızamaz dedi. Ondan çok çünkü heyecanlandık, çocuklar gecikti, şey yaptı.
Tamam. <laughs>
Onun için çok her seferinde bir heyecan. Son senelerde Namık büyük şehirden Tarsus'a gitmek burada şey varken zor geliyordu. Yoksa büyük hevesle okuluna hiçbir zorluk çıkarmadı yani bize.
Gitti geldi. Peki göz açıp kapayıncaya kadar yedi sene geçti ve yetmiş altıya geldik.
Evet.
Ne hissettiniz mezuniyet günü? Böyle kocaman kocaman adamlar, e, o e, şey.
Ah, ah. Baba İngiltere'deydi.
Ha.
Ondan sonra biz Berna ile geldik.
Evet.
Ondan sonra tabii çok memnun kaldık. O, o hem o ortamdan çok duygulandık. Ondan sonra hepiniz şey gibi can, can yani hatta dönüşte otobüste Namık şeyi istiyor. Tıp istemiyor hiç. O, mühendislik istiyor. Ondan sonra Serdar'la ne yoktu şey ürolog olan arkadaş
Emre.
Emre.
Emre Akkuş'tan Serdar Küçükoğlu.
Emre ha, beraber Ankara'ya kursa geliyorlar. Ondan sonra teyzeciğim dediler, siz hiç üzülmeyin biz doktor olacağız ve size bakacağız dediler.
Hı.
Ve dedikleri gibi ondan sonra
Evet. Yaptılar. Hakikaten de yapıyorlar.
Hala yapıyorlar.
hala yapıyorlar.
<laughs>
Hiç unutmam o hatırlarını ve her zaman Ser, hatta Serdar'a söylerim.
Hı.
Ondan sonra Serdar böyle böyle otobüste. Ondan sonra işte sonra işte ben Namık çok şükür arzusu oldu. Orta Doğu'ya girdi. Allah çok şükür hiç bizi üzmedi. Yani hiç üzmedi.
Evet, evet.
Hiç üzmedi.
Yok yok. Yani haşarı falan bir arkadaşımızdı ama e, yok üzmedi.
Ha yok. Evde.
<laughs>
Yok. Yok evde evde. Hep bana yardımcı olmuştur.
Ha.
Hep sonradan da hep bana yardımcı olmuştur. Ee, babamız çarşı işlerini falan sevmez.
Ben takılırdım.
Evet.
Namık böyle böyle diyor seni diye. Namık duyar. Halbuki öyle bir şey dememiştir. Ne dedi diye, söylesin anne söylesin belki demişimdir <laughs> derdi Namık.
Çok iyi huylu çocuktu.
Peki e, kardeşine de iyi davranır mıydı?
O kardeşi de kardeşi de çok kardeşine de hiç şey yapmadı.
Aa.
Öyle kıskançlık şey yapmadı.
Hmm.
Ona hatta aşağı bahçeye indirecek, sinemaya gidecekti. Bahçemiz bizim çok güzeldi, oynarlardı. Sen gelince asansörün kapısı boşluktaymış asansör. Namık asansör boşluğuna düşmüş. Ondan sonra e, şeyler çıkarmış.
Ben bu vakayı bilmiyorum. Evet.
Bir kat aşağı.
<laughs>
Ondan böyle oldu.
Ondan sonra tabii biz yine annem bizdeydi. O cumartesi günü bu oluyor bu.
Hmm. Bu şeyde son duraktaki evde mi?
O son duraktaki evde hep orada.
Hmm. Evet.
Ondan sonra çıkarttı işte getirdiler tabii üzüldük, sildik süpürdük işte hemen komşular şey korku şeyleri falan getirdiler, içirdiler.
Bahçeli evler.
O apartman apart asansörü hemen kilitlediler. Sen ka- şey kapıtı şeyden çıkarken çocuk Orhan'a demiş ki Namık asansör boşluğuna düştü. Baba pür telaş geldi. Yok dedik merak etme. Çok şükür bir şey olmadı. Yani kardeşine hep şey sahip çıktı. Hiç öyle kıskançlık falan yapmadı.
Hmm.
O da abi olarak hala çok iyi ilişkileri oldu. Hiç hiç hepsi hepiniz öyle.
Evet evet. Evet. Biz ha.
Bir kardeş gibi.
E, ben e, hatırlıyorum e, arkadaşlar arasında e, bizim yakın arkadaşlarımızdan kardeşi olan Namık vardı. E, diğerlerinin çok e, biz yaşlarda kardeşi yoktu en azından o dönemde.
Evet, evet,
E, bir de benim kardeşim vardı.
evet,
E, dolayısıyla şimdi ben e, nasıl Berna'yla veya diğer arkadaşlar Berna'yla yakınsak aynı şekilde e, Namıklar da benim kız kardeşimle e,
evet.
Tabii canım.
Hı hı.
e, yakınlar. E, hatta e, bazıları da işte <clears throat> e, Boğaziçi Üniversitesi'nde hep beraber okudular falan.
Evet, evet.
E, doğru, e, bu e, güzel bir e, duygu.
Çok güzel, çok.
E, sadece e, arkadaş olarak değil, ailenin de bir parçası olmak güzel bir şey.
Hiç. Evet, evet, evet.
Evet. Peki e, bu e, şeylerde e, bu işte Tarsus'a gidiş gelişlerde bu e, tatillerde e, nasıl bir duygu yaşardınız? Mesela dönüş yolunda.
Aa, tabii işte heyecanlanırdık. Sabahleyin babası gider hemen karşılardı.
Hı.
Ondan sonra şey yap sevinirdik yani geldik giderken tabii yine kendi de son zamanlarda hoşlanmıyordu ama hiç şey yapmadı. İki defa mı şey Kaçarken yakalandın.
Tabii iki kere.
Ha, iki defa. Ondan sonra ama onların hepsini hoş karşıladık. Ondan sonra e, olur. O.
Doğru.
Yakalandığımız iki kere.
İki kere. Peki o bir tanesinde tüm okul kaç, yani tüm lise son kaçmıştı.
Ondan sonra.
Birinde yirmi
Ya.
Öbürü?
dokuz Ekim'de gitme demişti Selçuk bana.
Ha, anladım.
Ha, ha, ha.
Ben Ankara'ya gelmiştim.
Git. Git. Tamam tamam.
Ondan sonra ceza yemiştim. İkincide de Murat Aktaş'la gitmiştik Kartal'dığımda.
Evet.
Murat İstanbul'a gidiyordu.
Ha. Beraber geldiler Murat Aktaş'la.
Tabii Murat şey tamponluk yapıyor. Üzülme teyze, korkma teyze, şey değil, önemli bir şey değil.
Baba da yoktu, İngiltere'deydi işte.
Evet. Evet.
Çok çok yok iş.
Ama iyi ki onlar olmuş, iyi ki onlar yaşanmış.
Aa tabii, tabii, tabii.
Değil mi? Şimdi ne güzel anı olarak hatırlıyoruz.
Çok hiç hiç pişman olmadık ve ben çok şey yaparım, tavsiye ederim yani öyle bir okul ve o okulun büyük şeysi etkisi oldu çocuğumda. Şey yap, başarılı olmasında. Çok şükür hiçbir zaman bizi mahcup etmedi. O arkadaşları hep değerli insanlar oldular. Kıymetli arkadaşları. Onun için hepsinden iftihar ediyoruz. Bir, kendi evlatlarımız gibi.
Sağ ol. Sağ ol.
O, hepinizin başarısından iftihar ediyoruz.
Peki Orhan amca, sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi siz sorun, ben cevap vereyim. <laughs> Yani
Peki. Ben sorayım. Ee, siz diyor musunuz iyi ki Namık e, o hasretliği yaşadık, e, o yıllarda Tarsus'a gitti?
çok çok memnunuz gittiğine. Yani isabetli oldu.
Evet.
O bakımdan yani herhangi bir şeyimiz olmadı. Yani memnunuz dışarıda okumasından.
Memnunsunuz. Peki. Peki.
Tabii.